Tam Kıvamında kanalımdan herkese merhaba. Bugün Ramazan'ın vazgeçilmezi olan güllaç tarifini vereceğim. Bunun için gerekli olan malzemelerim 1 paket güllaç, 2 su bardağı şeker, 1,5 litre süt, 1 kase ceviz. İlk önce 1,5 litre sütümü tencereme döküyorum. Şekerlerimi tencereme döküyorum. Şeker eriyene kadar orta ateşte karıştırmaya devam ediyorum. Önemli bir püf noktasını söylüyorum. Şeker eridikten sonra süte parmağınızı böyle değdirdiğinizde elinizi yakmayacak ısıda olması çok önemli. Sütüm ısındı, şekerim eridi. Şimdi ocaktan alıyorum. Ben yufkalarımı dörde kesiyorum. Makasla eşit bir şekilde çok rahat kesebiliyoruz. Güllaç yapraklarımın parlak yüzeyleri üst tarafa gelecek şekilde kabımıza alıyoruz. Şöyle. Sütümüzden döküyoruz. Arada böyle bastırmamız gerekiyor yufkalarımızı iyice sütle ıslatmak için. Benim paketimde 8 yufka vardı. 4'ünü alt tarafa döşedim. Şimdi içine cevizi dökeceğim. Ben ceviz kullanıyorum iç harcına. Siz isterseniz fındık veya antep fıstığı da kullanabilirsiniz. Şimdi üst katını döşüyorum. Şimdi en üst katına sütümü döküyorum.
Güllacımı şimdi süsleme aşamasına geçiyorum. Ben çilek ve fındık kullanıyorum. Siz meyve olarak vişne, kiraz ya da nar kullanabilirsiniz. Güllacım hazır. Şimdi ben güllacımı buzdolabına atacağım. 2-3 saat buzdolabında dinlendirdikten sonra sunuma geçeceğim. Güllacım hazır. Gördüğünüz gibi çok lezzetli, tam kıvamında bir tarif. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Kanalıma abone olmayı, yeni videolarımdan haberdar olmak için zili tıklamayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.